Babam bir kova armut toplamış. Yiyoruz. Afiyet olsun Tarık Bey.
Sağ ol.
Nasıl?
Güzel.
Bizim kendi armudumuz arkadaşlar. Fındıkların başında bu. Her yıl kendi olur, bu şekilde dökülür.
Bir tane daha var.
Yiyecek mi? Hı. Atıştırmalık yiyecek gibi bu armut. Küçük. Ama çok lezzetli. Tam pekmezlik ha. Ne oldu Zümrüt? Menekşe ne oldu? Ne istiyorsun Zümrüt? Su. He, sen su istiyorsun. Şimdi kapıyı çekeyim arkadaşlar, iyi bakın. Nasıl bağıracak. Hadi uyuyun uyuyun. Gördün mü Tarık'cığım? Kapıyı çekip bağıracak dedi. Nasıl bağırdı gördün mü?
Ne?
Menekşe. Ne oldu kızım? Su mu istiyorsun? Tarık size su versin mi?
Ne yaptılar?
Su mu istiyorsunuz? Bak bak. Zümrüt'e bak, dile bak, su istiyor.
Hani susamış mı?
Tabii. Zümrüt su mu içeceksin kızım?
Nerede kovası?
Bak. Zümrüt su versin mi Tarık sana? Ha, yabancı yok.
Ha.
Bak.
Fazla yaklaşmayayım o zaman.
Ne? Ne istiyor? Su mu? Su. Susadın mı?
Nerede suydu?
Sen çok yemişsin. Hep sen yiyorsun. Susadın mı sen? Sen susadın mı? Bana söyle bir. Bana bir söyle, ben bir bileyim. Susadıysan ben bir bileyim. Oy, oy. Oy, oy, oy. Tarık seni görmedi, görmedi. Nazar eder seni Tarık. Seni Tarık nazar eder.
Maşallah.
Değil mi kızım? Hı. Seni Tarık hiç gelip görmüyor mu? Hiç görmüyor mu burada benim kızım var diye? Hiç bakmıyor mu sana?
O da utanıyor.
Heh. Kardeş de yalayacakmış ama kardeş de sevmek istiyor beni. Hadi. Şuraya bakın ya. Bak. Sevgi bu Tarık'cığım, sevgi. Az bak şimdi.
Menekşe.
Menekşe. Zümrüt su vereyim mi? Su. Bak Tarık. Su içecek misin? Tamam, susanmışım. Menekşe sen acık ağzının kıyından öpebilir miyim? Acık. Tamam. Tarık böyle şeylere alışkın olmadığı için. Gel Tarık'cığım şu kovayı getir.
Ağzına.
Kapağını kaldır.
Zümrüt'e bak, Zümrüt'e başını kaşıyor.
Nereye? Önüne mi koyalım?
Zümrüt'e getireceğiz ha.
Buna değil mi?
Getir Zümrüt'ün önüne koy. Kaç oradan. Korkma korkma. Zümrüt suya yanaşamıyor bile Tarık.
Niye?
Aa, devirecek kovayı nasıl koydun? Zümrüt dur.
İtekle o zaman.
İç kızım iç. İçiyorsun Zümrüt, oyun yok iç. Hayır bak Tarık. İçiyorsun tabii. Menekşe'ye de ver öbür kovayı.
Hangini?
Orada bu dolu vardır. İç kızım. İç Zümrüt. İç Zümrüt. Oyun yapma Zümrüt. Alırım kovayı. İç. Ha. İç Menekşe. Tarık'cığım hayvanların tam önüne koysana, uzanmak için boyunları ağrıyor ya. Bak hayvan nasıl asılıyor.
Yanına koyamadım ki. Dur.
Menekşe'den mi korkuyor Tarık? <laughs> İç kızım. İç Zümrüt. Bak Tarık, Zümrüt içer içer bana bakar. Evet suyumuzu bitiriyoruz. Dökmüyoruz. Hayır. Dökmüyoruz.
İçiyor mu?
Tabii. Susamışlar ondan bağırıyorlar.
Ha.
Bayağı susamış.
Aşırı sivri var bunda.
Menekşe de susamış. Şimdi kovalarını alacağız önlerinden. Gel.
Alayım mı?
Menekşe hala içiyor. Menekşe o kadar su içemezsin sen.
İçiyor mu hala?
Al al Menekşe tamam. Bakma bak. <laughs> Tamam mı kızım? Tamam. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma.
Ötekine de alalım mı?
Ah.
Bayağı içti mi bu maşallah.
O büyük. Maşallah maşallah subhanallah. Maşallah benim kızıma subhanallah. Şurayı da nasıl kilitleyeceğim? Tamam tamam Menekşe, daha ne yiyeceğim?
Yabancılıylar herhalde böyle ama.
Sana mı? Seni veteriner zannetmişlerdir.
Desene mi? Onlar öyle.
Şurayı kilitleyelim de. Burayı niye kilitliyoruz? Hadi tahmin et bakalım Tarık'cığım.
Çıkmasın diyor değil mi?
Olur da zincirinden çıkar. Bu tarafa geçer. Geçmemesi için burada yemler var.
Her şeyi.
Yer şişer.
Aynen.
Tehlike.
Değil mi?
Olursa boşalırlarsa orada kalırlar.
Ha.
Evet bu Zümrüt çok özlemiş beni. Çok özlemiş. Evet. Ben de özledim kızımı.
Yani şey.
Bak. Ne istiyor benim kızım?
Acıktı mı acaba?
Ne acıkması?
Saman.
Bak bak boynu nasıl kaşıyor.
Saman ver.
Saman değil ot Tarık'cığım.
Yok işte tamam. Ver bakalım
Ağzınız tatlansın.
Ötekine de öyle.
Tamam Zümrüt, sinirlenmeye gerek yok.
Ama biraz fazla verdim.
Sinirlenmeye gerek yok Zümrüt, vereceğim. Heyecan yapma kızım. Menekşe önümdekini yesene. Oh, kulakları yerim. Köye yerleşelim, hayvancılık yapalım Tarık'cığım.
Elimi hep yalamışlar öyle.
Yalasın ya, ne olacak?
Gel. Kapat şöyle.
Bak şeyi gösterecektim sana, kahvaltılık biberleri bak.
Ha gel görelim onu.
Girme çamura babamın ayakkabılarıyla. Bak orada.
Hı?
Görmüyor musun?
Ha gördüm gördüm.
Şurası, şu. Kopart yiyeceksin.
Yakar mı? Yok yok. Şunu kopar.
Dolmalık biberlere bak.
Bu fasulye mi? Ha?
Dolmalık biberlere bak şurada.
Aa şurada yeşil.
Dolduracağım ben onları.
Hı hı. Yağmur yağmış. Yağmur yağmış.
Bugün yağmurlu bir gün var. Hava bugün çok yağışlı olarak görünüyor. Şöyle gökyüzünü göstereyim. Bakın arkadaşlar, hava bayağı kararmış bir durumda. Tabii ki bahçeler için, verim arttırmak için yağmur şart. Tavuğum sola çıkıyor. Bu güzellikler de büyüyor bakın. Günden güne büyüyor bu güzellikler. Artık fındık ayı yanaştı. Fındık sezonu başlıyor. Yavaş yavaş. Her şeyin bir zamanı var. Tutlara döktük, pekmez yaptık. Şimdi sıra armutlarda. Kurban Bayramı geldi geçti. Hayat bu şekilde devam ediyor. Armudun dibine doğru gidelim.
Elma bile büyümüş ha. Gördün mü?
Şu beyazları görüyor musun Tarık? Yeni civcivlerimiz bak köşede.
Hı. Evet. Bu çiçeğin mevsimi yok mu ya bu yağmurda karda kışta? Yazın.
Bu mevsimde açıyor.
Değil mi?
Bak şimdi değişik bir çiçek var. Bak şu komple değişik bir çiçek.
Bak ha buradan.
Tarık'cığım böyle asılınca gelmiyor.
Gel.
Hiçbir bahçe fraktısı açmadın, kapısı açmadın.
Gel gel diyor. Bak ha bunları çek ne kadar güzel.
Bunlar kendiliğinden büyüyen doğal çiçekler.
Evet, fındıklara da bakalım mı?
Yaş yaş fındık yeme, karnın ağrır şimdi.
Ha?
Bak damar otu burada çok büyük, görüyor musun?
Yok.
Bak bu enfeksiyona karşı birebir bunu ateşte ya da böyle şeyde ısıtıyorsun.
Hangisi?
Bu damar otu.
Oradan mı?
Oraya sarıyorsun, oraya eritiyor enfeksiyonu. Bu yağlı fındık.
Göster.
Yağlı fındık bu.
Maşallah büyümüş bak.
İncir zamanında geliyor artık.
Ama ben fındığın bu halini severim işte. Olay bu.
Yaş halimi.
Aha, yaş fındığı.
Baksana. Maşallah incir var ha bu sene.
Ha. Aha.
Bak bak var var.
Bu hangi mevsime aya doğru oluyordu?
Bu fındığın peşine ya da fındığa yakın.
9. ayda.
Yani. Reçel yapıyoruz.
Ha?
Reçel yapıyoruz reçel. Baksana bayağı var.
Ha.
Şunlar yanmış ama niye öyle olmuş ya? Haşlanmış gibi. Doğal çiçek. Şimdi sizi armudun yerine götürüyorum. Şunlar da doğada kendi yetişen çiçek arkadaşlar. Bundan da çayını yapıyorlar. Bunlar da çok şifalı. Yani bizim burada yetişiyor da ben de internette gördüm. Faydalı olduğunu. Romatizma hastalıkları içinmiş. Tarık armudu yedin, fındığı da yiyorsun. Hadi hayırlısı.
Armut bir iki tane ne yedim ya?
Baksana. Baksana altına bunun.
Ha?
Full inmiş armut.
Ha.
Hala dökülüyor. Bak Yavuz abiyle o tarafa dökülüyor.
Ha. Aynen.
Armut ağacımız bu.
Ama daldakiler daha güzel.
Düşüyor ama her dakika düşüyor.
Ha.
Bak. Önceden böyle sepetle toplardık bunları.
Otların sonu mu ya?
Artık dutlar yere indi ya.
Ha.
Domateslere bakacağım.
Domates.
Bak bak gel gel.
Ha.
Maşallah. Bak bak.
Oo maşallah. Aha orada büyümüş var. Daha kırmızılaşamamış ama büyümüş.
Güneş gelecek kırmızılaşacak işte. Bak aralarda da var.
Aha. İleri bak bakayım.
Domates burayı sevdi maşallah.
Aa,
Bak bak bak.
maşallah. Daha da büyükleri var baksana.
Bu da çiçek açmış fasulye dökecek.
Maşallah.
Diğer taraf döktü de. Burası da var işte.
İyi sivri var ama ya.
Bahçe içi ya.
Yok şey de var. Tezek mezek de var ya burada.
Babam kabağı döktü herhalde. Koparmış herhalde.
Oo.
Burada kabağımız vardı bizim. Bak burada da var hoşkıran.
Hani?
Ha sirken hoşkıran ha bunlar işte.
Hmm.
Aha.
Şey mi, kabak mı bu? Hı.
Bak.
Büyümemiş ama daha ya.
O tam büyümemiş. Dolapta var ya, babam koparmış 3 tane.
Hmm.
Bak orada da var diktik.
Nerede?
Kabak çiçeği açmış, görmüyor musun?
Ağacın orada mı? Ha. Doğru. Ama domatesler güzel görünüyor.
Aynen. Bunlar patates çuvalı.
Hangisi?
Şunlar.
Burayı kapatmış herhalde baba.
Kapamışlar, burada işimiz yok. Başım
Sivrileri çeksene.
sırtına yapışmış sivriler.
Her yerime konuyor.
Annem nazar boncuğu takmış bahçenin içine. Bakayım babam şuna fasulyeler toplamış mı? Aha bak.
Hani? Toplamış mı?
Yok yok, var burada. Bu var ya, sarımsaklı falan çok güzel oluyor. Domatesli biz ortada.
Sen iyi ki eşofman giymişsin. Sivrileri görsen şaşarsın.
Niye Tarık'cığım, ben şort mu giyiyorum normalde?
<laughs> Yok da yani.
<laughs> Öyle bir konuşuyorum ki sanki.
İnce giymemişsin ama.
Burada da var. De salatalık olayına hiç baktım acaba?
Baktı mı?
Şu kenardan aşağı salatalıklar var da acaba topladı mı toplamadı mı?
Büyümüş müdür o?
Şu ayva. Bak ayva fidesi bu.
Hangisi? Ha.
Ayva olacak bu. Buraya dikmiş.
İyi iyi.
Bu beyaz incir. İri beyaz incir. Her yere meyve dikti tabi.
Bu. Ne güzel.
Böyle kocaman oluyor. Avucum kadar.
Ha, inşallah.
Çok lezzetli.
Bayağı büyümüş maşallah.
Çadır kaldırmamış bayramdan sonra burada duruyor.
Ha, tamam.
Ama iyi yani. Bak şimdi yağmur yağsa altında oturuyor.
Güzel güzel. Sadece sivri sıkıntısı var işte.
Aynen.
O da şu tezek mezek ondan herhalde.
Bugün sizinle bahçeyi gezdik arkadaşlar. Bugün böyle bir bahçe turu yaptık. Armut ağacı, hayvanlar karışık bir video oldu bugün.
Evet.
Çok. Efendim Zümrüt'cüğüm, ama suyu içtim ve önüne ot verdim yani. Bu olmuyor yani bu iş. Zümrüt, bu iş olmuyor. Zümrüt benimle konuşacak yakında.
Değil mi?
Bayağı sivri var ya.
Çok sivri var ya. Bu ne yağmurdan oldu.
Kolumu yediler şu anda.
Hı hı.
Tarık kivileri gördün mü kivileri?
Ne?
Git kivileri yanına doğru bak. Bugün videoyu Tarık'a soktum arkadaşlar. Bugün Seyfo'yla Erbeyko'yu çıkarttım bugün videoda.
Evet. Yeni oyuncumuz bir.
Yeni oyuncumuz hayırlı uğurlu olsun. Yeni transfer ettik kendisini.
Oo, ne kadar büyümüş lan maşallah.
Hı hı, bunlar yumuşayacak işte.
Bak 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 bak.
Tabii tabii bak alta doğru bayağı var. Toplayacak. Kışın yiyeceğiz kışın.
Şuraya bak.
Hı hı, kışın yiyeceğiz.
Ama olmuş gibiler değil neredeyse.
Hı hı.
Kışın yiyeceğiz.
O yanda da var.
Aynen.
Bayağı dikmiş ki buraya bu adam maşallah.
Yok, yıldan yıla büyüyor bu.
Ha.
Uzatacak buradan aşağı.
İnşallah inşallah.
Kivi çok lezzetli ve çok pahalı.
Şu elma da büyümüş baksana elmaya bak.
Elma yeşil ya. Buraya da bu muşmula.
Yeşil de büyümüş o da maşallah.
Hani yiyor ya sarı.
Hmm.
Kiraz da dikti. Bayağı bir şeyler yaptı ya.
Aha.
Önceden arkadaşlar sepetle bu armutları toplardık. Böyle komşulara dağıtırdık. Çok olurdu. Bu tarafa doğru büyük bir dalı vardı. Şimdi tabii yine aynı şekilde. Yakın olsanız size de ikram ederdim ama değilsiniz, mecbur kendim yiyorum.
Değil mi? Oğlak benim.
Şu an yeni daldan düşeni yakaladı Tarık. Kuş ne güzel ötüyor. Bak tilki nereden geliyoruz diyoruz ya.
Hı.
Bak buradaki ota bak. Sırgana bak karşıda.
Ha.
Yata yata geliyor.
Değil mi?
Belli etmeden oraya sine sine geliyor.
Aynen.
Çok ot. Fındık zamanı yaklaştı mı orayı biçiyorlar.
Değil mi?
Fındığa böyle bir 3-4 gün kala başlıyorlar biçmeye.
Vallahi.
Baksana bizim kemre çuvallarına. Lan başıma düştü.
Aha.
Hemen yakalıyorsun Tarık, daldan düşer düşmez. Avcı gibisin.
Aynen.
Şu taraflarda da vardı, gel gidelim bak.
Fazla gezme ama kafana düşüyor.
Kafama armut düşse yarmaz ya. Bakın bunları daha önce çekmiştim size. İzleyen arkadaşlar bilir, izlemeyenler, yeni gelenler varsa böyle arkadaşlar kemreyle koyuyoruz. Yağmur yağdığı zaman bu bıçakla bunlara delik açmıştık. Bunun içinde hayvan gübresi var. Bu gübreler fındığın dibine akıyor, gübre oluyor arkadaşlar. Doğal gübre yani. Bu arada çoraplarım falan hep ıslandı. Annemin terliklerini giymiştim.
Hı.
Yerler ıslak çünkü. Gökyüzüne baksana, yağmur geleceği belli.
Aynen. İyi de sivri var ha.
Sivri, sen buraya sabah saatinde fındık toplamaya girdiğin zaman gör.
Vallahi mi ya?
Adamı yiyorlar dalı çekip toplarken.
O sivriyle fındık topluyorum ben.
Ya.
Ya şey sıkacaksın of.
Bu da çok değişik bir incir. Yani çok koyu bir rengi var içi.
İncirin mi?
Bu incirin yaprağında çok faydası varmış.
Havaya baksana tam yağmur yağacak havası var bugün.
Aynen.
Kızlarım gel. Pontikler ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz pontikler? Damar yaprağı çok fazla var burada.
Beyazda var.
Ha?
Beyazda var.
Bundan bir tane vardı geçen sene büyük.
Valla.
Tabii ben şundan çok hoşuma gidiyor. Şu Şahin'in aynı benzeri olanlar.
Ha, şey.
Orijinal onlar.
Köylü.
Ayakları şeyli olan, paçalı.
Hı hı, doğru diyorsun.
Mesela buradaki fındıkta da iyi olmuş fındık.
Hı hı.
Yukarıki yerde nasıl acaba bu sene fındık?
Hı?
Yukarıki yerde. Bu hoşkıran.
Hangisi?
Sirken bu, hoşkıran yani bu. Bunu Sevda abla biliyor.
Allah.
Sevda abla bak sizin Almanya'da bahçede yetişiyor bu. Bizim burada da yetişiyor. Aslında burada yetişiyor da oraya da gelmiş Sevda abla. Sen oraya gidince hoşkıran Almanya'ya gelmiş.
Sorma.
Bu çok güzel. Haşlıyorsunuz. Yani suya sokup çıkarmanız yeterli. Kaynar suya. Bol soğan ve biberle bunu kavuruyorsunuz. Doğal ot arkadaşlar. Kokusu bile güzel. Neyse biz annemle bunu yaparız. Bahçenin içinde varsa.
Aynen.
Şöyle kapıyı açalım da.
Gel. Bir kapatalım mı?
Kapat kapat, oraya açık kalmasın. Şu an bahçenin içine giremiyorum. Bahçenin çok çamurlu olduğu için.
Yeni yağmur yağdı.
Efendim kızım. Tarık'cığım.
Abi elimi sürme geliyorum.
Kahvaltılık biberlere bak.